Herkese merhaba arkadaşlar. Racon 101 Plus'ın yeni bölümünde ben Deniz Alim Şermet, yanımda namı değer eski bir federal ve pek değerli arkadaşımız Bartu, namı değer abi 600 versem olur mu? Bizimle beraber bugünkü tabii ki birçok sırayla söyleyeceğimiz konu başlıkları ve onlarla alakalı keseceğimiz raconlarımız mevcut. Raconu açmak için federale sözü bırakıyorum.
Herkese selamlar arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Bugünün konusu benim sosyal medyada gördüğüm bir konu üzerine kurulu. Sosyal medyada bir tane hanımefendi demiş ki ben bir beyefendiyle evliyim. Bu beyefendi benim iş kurmama yardım etti.
Hı hı.
Beni gerçekten çok seviyor. Şöyle böyle bir dünya yazmış yazmış. Ama diyor ki ben bu beyefendiyi aldattım. İstemeden oldu, böyle bir anlık bir şeydi falan filan. Sonra bir daha aldattı. Sonra bir daha 3 defa falan aldatmış. Birincide de durmamış. 3 defa falan aldatmış.
İstemeden.
Ama sonrakileri istemiş gibi belli ki.
İlkini istememiş.
İlk böyle bir anda katakulleye gelmiş gibi bir şey olmuş.
Aa içimde. <laughs>
Soru ne?
Soru şu. Aldatmanın raconu nedir? Bunun bir raconu var mıdır?
Aa var. Var.
Aldatmanın raconu nedir?
Pek tabii var.
Sen buna çok sevindin bu konuya.
Pek tabii var.
<laughs> Sözü sana atıyorum.
İkamet ettiğin, beraber eşinle ikamet ettiğin adresten
Evli olmak zorunda mısın bu arada aldatmak için? Yoksa sevgililer de aldatabiliyor tabii ki.
sevgililer de tabii sevgililikte de aldatmanın raconu var.
Tabii.
Flörtte yoktur.
Aldatma sayılmaz.
O aldatma sayılmaz. Evlilikte de vardır aldatmanın raconu. Yakalanmayacaksın tabii ki. Bir yani yakalanırsan artık bitti yani. Özellikle erkek tarafı ağır bedeller ödüyor bunun için. Doğru bulmuyorum. Benim aldatmaktan saymadığım ama genel olarak kitlede gördüğüm aldatma olarak nitelendirdikleri bazı yanlış hususlar var. Şu ki, örnek veriyorum, İstanbul'da ikamet ediyoruz hepimiz. İstanbul'da evli olduğumuzu varsayalım. Ben Kocaeli'de başkasıyla beraber olabilirim.
Niye?
Seferiyim.
Çünkü bu amip yaşadığı şehre göre ilişkisini konumlandırıyor.
İstanbul'da evet. Tamam. İstanbul'da sıkıntı. Tamam. İstanbul'da aldatamazsın. Doğru bir davranış değil.
Yakalanma ihtimalinden dolayı mı aldatamazsın yoksa?
Hayır. O il sınırları içerisinde senin ikamet ettiğin, beraber bir hayat yaşadığın, belki çocuğunun annesi, artık neyse bir kadın var. Bu saygısızlık. O başka bir şey.
O yüzden Sapanca full çekiyor.
Mesela
What happens in Kocaeli stays in Kocaeli kardeşim.
Kocaeli.
<laughs> Öyle de bir söz var.
Ama kalmadı.
İzmit. Ne?
Herkes biliyor.
<laughs>
Herkes biliyor. Zencilerin AIDS'li.
O Karabük.
Aynı yer değil mi lan?
Yok yok.
<laughs> Ya benim şahsi görüşüm bu yönde. Görüyorum bazı abilerimizden aynı şehirde de aldatıyorlar. Çaylak hatası. Yanlış bir davranış. O aldatmaktır hakikaten. Ha, her konuda da empati yapılmaz. Evet.
<laughs> Tam onu söyleyecektim. Sana yapılsa ne dersin diye.
Sen ne diyorsun Bartu? Aldatmanın raconu sence var mıdır ve nasıl olmalıdır bir aldatma?
Ben dürüstlükten yana bir insanım.
Hı hı.
Bir insan başka birini istiyorsa bunu karşısındakine söylemelidir diye düşünüyorum.
Ve neden oradan başka kapılara, belki orcilere, belki threesome'lara giden yeni bir maceraya yelken açılmasın ya da belki de ayrılmak isteyecek ama bu riski almalı insanlar diye düşünüyorum.
Şöyle bir problem var ama mevcut ilişkin devam etmez ki o zaman.
Belki kabul edecek, belki o da onu aldatıyor. Böyle bir ilişki.
Neden abi?
Ben başkasını arzuluyorum, başkasıyla beraber olmak istiyorum dediğinde ne gibi bir tepki geleceğini hayal ediyorsun sen? Ben bunu sana söyledim. Ben başkasıyla beraber olmak istiyorum dedim.
Git ve dene.
Karına söylerim <laughs> falan gibi. Ne diyeceksin bana? Gittim denedim geldim çok iyiymiş de. Bu artık senin için bir ilişki midir?
Ya bence sen sürdürür müsün yani hani anladın mı?
Abi bu aldattıktan sonra sürdürür.
Bence sana
Ben
Bunluk bir şey yok.
sormak lazım hani anladın mı yani? Sen rahatsan ben de rahatım yani hani.
Ya bu bir de ya ne bileyim bana şöyle de geliyor.
Çünkü
Bir yerde bir kıdem de aynı zamanda erkekler arasında gibi geliyor. Ben büyük zamparayım. Gerçekten bir kıdem.
evet, çünkü sikmek üzerinden baktığınız için olaylara biraz şey oluyor iş.
Ya ondan da değil aslında.
Hayır bir de aldattığın...
Ben buna muktedirim.
Karmaşıklaşıyor sizin için.
Yani bakın işte ben birçok kadın tarafından talep ediliyorum ve bunu yapmaya gördüğünüz gibi muktedirim. Bunlar da kanıtı.
Peki bir insan neden aldatır?
Yanında getirmiş eskortları da.
Aldattığın kişi de aradığın şeyi bulamadın mı? O yüzden mi aldatıyorsun?
Hayır hayır, onunla alakalı bir şey değil bu.
Bir insan bir insanı neden aldatır? Bence kendi içindeki yetersizlikten dolayı diye düşünüyorum.
Kendini tatmin etmek için. Yani o içindeki yetersizliği bastırmak için.
Tabii. Yani kesinlikle.
Ben de şöyle düşünüyorum. Kimse kimseyi aldatmasın. Senin anana bacına yapılsa hoşuna gider mi gibi bir empati kurmak istiyorum.
Hmm.
O yüzden yapılmasın abi. Kimse kimseyi aldatmasın. Birini çok istiyorsan Bartu'nun dediği gibi git dürüst ol.
Dinde yeri ne?
He?
Dinde yeri ne?
Günah kardeş. Yapmayın öyle şeyler oğlum. Günah günah. Bunu da söyledikten sonra tabii.
Hemen bak alo, alo fetvaya sormak lazım.
<laughs> Bunu da söyledikten sonra işin günahı bir yana etik açıdan da doğru değil. İlişki etiği açısından bakarsan olaya.
Ya ben de doğru bulmuyorum kesinlikle.
Ya tabii söyleyebilirsin ama karşıdaki insana bunu kabul edeceğini düşünmüyorum. Biri gelip bana dese ki ben seni Kocaeli'ye gidip aldatacağım. Bunu kabul edebileceğimi sanmıyorum kardeşim.
Zaten bunu söylememen lazım. Bunu neden söylesin abi?
Ya mesela beni bir insan...
Ya her şeyi herkese söylüyor musunuz siz? Bir de her şeyi, her yaptığınızı herkesin bilmesine gerek var mı?
Yo.
E abi tam neden söylesin ki bunu yani? E sen mesela gün içerisinde neler yaptığını herkese ya da işte hayatını paylaştığın birine son detayına kadar anlatıyor musun?
Anlatıyorum.
Şuraya gittim, şunu yaptım, öğle arasında şunu yedim, öğle işte iş yerinde başıma bunlar bunlar geldi.
Sen o yüzden yalnızsın aşkım zaten.
Oğlum bu günün nasıl geçti?
Bunları bilmediğin için yalnız.
İyi, fena değil. Yorucu, yorgunum, sıkıldım, buna bitti.
Oğlum sen sadece günaydın iyi geceler yazıyorsun gibi bir şey yani. Günaydın iyi geceler. Bugün ne yaptın? Yemek yedim. Tamam bitti.
Peki mesela dinlemek falan da hoşunuza gidiyor mu?
Tabii
Merak
Evet abi yani
tabii.
ediyor musunuz bunu?
kesinlikle o ya partnerimin önem
E tabii ki oğlum. Sevdiğin bir insanın ne yaptığını merak edersin.
Günlük rutinini, günlük
verdiği her şeye önem veriyorum.
Tabii canım.
rutinini partnerini merak ediyorsun yani.
Tabii ki.
Ya karşımdaki insanın önem verdiği her şeye ben de aynı oranda önem veriyorum.
Mesela o bu kadar önem vermiyor. Sana sormuyor günlük rutinini.
Ya o zaman o
Partnerin
O zaman ben
ilişki
olmaya devam eder mi?
de
işte orada sorgulanmaya başlar.
benim için önemliyse ben zaten ona sormam anlatayım mı ya da anlatmayayım mı diye ben paylaşırım zaten.
Hı hı.
Top onda yani sonrası beni bağlamaz yani.
Tamam, buradan çıkaracağım sonuç şu. Eğer aldatacaksanız partnerinize de söyleyin. İkiniz beraber gidin.
Ya ben şimdi bununla ilgili bir de şey düşünüyorum. Yani hani beni gerçekten benim karşılayamayacağım bir şeyle aldatması lazım. Yani gidip bir maymunla beraber olmalı mesela ya da bir gergedanla beraber olmalı. Hani ben aynen ben de bulamayacağı bir şeyle ya da
Ha bende ne bulamadın değil mi?
<laughs> Maymunda bu ama o da çok üzücü değil.
hani yani
Sen de bulamadıklarımı maymunda buldum. O da burada.
ya bence
Chucky.
<laughs> Buldu abi.
işte yani <laughs> onun için daha üzücü diye düşünüyorum yani. Bir maymunda bir insan muzdan başka bir şey aramamalı diye düşünüyorum yani.
Maymunları rahat bırakın.
Yani kesinlikle.
Ne olsa evet ben bu adama bunları veremiyorum. O yüzden aldatılmakta galiba aldatmakta haklı dersin.
Aldatmaktaki neye razısın yani?
Yani dediğim gibi mesela pedofili ise veremem, nekrofili ise veremem,
Hangi sınıra?
Ama
zoofili ise veremem.
Pedofili de olmasın zaten.
Hani anladın mı? Çocuk değilim, ölü değilim, hayvan değilim. Ben bunlar konusunda sana yardımcı olamam. Hani yani bu şekilde genel olarak.
hiç bu şekilde düşünmedim yani. Yok
Yani aldatabilirsin bu konularda.
Hayır, öyle bir <laughs> insanla da zaten beraber olma. Konuyu bağlıyorum o zaman. Aldatmanın raconu alime göre aldatın ama yakalanmayın. Bartu'ya göre aldatıyorsanız bunu söyleyin karşı tarafa. Ya da aldatmadan önce.
Federal'e göre de günah.
Bana göre günah kardeşim, yapmayın öyle şey.
<laughs> ben aldatmak sayılmıyor bu arada.
<laughs> Aldatmayın oğlum ya. Bu arada şey falan da aldatma sayılır bence. Bu flört mülört mesela biriyle görüşüyorsun, tamam mı? Artık onunla bir ilişkiye başlamışsın. Biriyle flört ediyorsun. Bu da aldatma sayılır bence. Flört etmemen lazım o saatten sonra, artık o insan senin helalin kardeşim.
Flört.
Hayır. Bir insanla bir ilişkiye <laughs> öyle bir söyledi ki böyle flört.
Abi herkes de nüfusumuzu alacaksak ki sırayla şerbet olmak ikisinden çok kişi var yani.
Hayır hayır, böyle biriyle ilişkiye başladığın gibi bir şey oldu. Başladın ilişkiye. Artık o saatten sonra diğerlerini bir kenara bırak. Yani o da aldatmaya girer bence. Onu da yapmayın. Birbirinize karşı dürüst olun oğlum.
Bir dakika bir dakika kanka, ben hala anlamadım senin dediğini. Şimdi bir şahsiyet var, onunla görüşmeye konuşmaya başladın.
Tabii.
Bir de görüşmeyi konuşmayı düşündüğün bazı illaki kişiler de var. Ama bu görüştüğün kişiyle de herhangi bir henüz...
Ya adı konmamışsa tabii ki konuşabilirsin.
Hı.
Yani daha adını koymamışsın. Ama sevgili oldunuz, bir şey oldunuz, partner oldunuz. Artık o saatten sonra diğerlerine yol vermen lazım.
Tekledin fark ettin mi konuşurken?
Aynen şok oldum çünkü. Sen ne diyorsun bu duruma?
Ağzı açık kaldı.
İletişim de kurabiliyor dedim. Beni yine yalancı çıkardın. Sağ ol Halim. Teşekkür ederim.
En son şöyle bir şey var. Sen ne diyorsun peki bu duruma?
Neyle ilgili ben de dinlemiyordum sizi.
Abi sikeceğim böyle <laughs> programı ya. Diyor ki şimdi.
Bir insanla ilişkiye başladığın zaman, mesela sevgili olduğun zaman vesaire, diğer insanlarla flört etmek aldatmaya girer diyorum. Onu da yapmasınlar diyorum. O da aldatma.
Ya ama bak şimdi flört ederken de şimdi insanın buna ben ihtiyacı olduğuna inanıyorum ki halihazırda devam eden ilişkisini de sağlıklı bir şekilde sürdürebilsin.
Aldatmanın racon diye bir şey yok. Aldatmayın oğlum.
Çünkü bir müddet sonra artık kişilerle uzun süre beraberlik yaşayınca ilk baştaki ilişki içerisinde birbirinize verdiğiniz ilgi ve alaka seviyesi düşüyor.
Bir insanla bir ömür mü geçer diyorsun?
Onu da bir yerden karşılaman lazım. Bu noktada da devreye Bartu giriyor. 600 liraya Teşvikiye'de kendisini... <laughs>
Katılıyorum.
Bu aldatma konusunu kapatıyoruz. Raconunu kestik. Kimse kimseyi aldatmasın dedik.
Yani Süleyman Demirel'in bir lafı vardır. Genel evleri kapatalım da millet bizi mi siksin diyor.
Rüzgar kayadan ancak toz uçurur.
Ben de bir
Seda Sayan.
<laughs> Seda Sayan.
<laughs> tarafa dönersen dön, götün hep arkadadır. Benim bildiğim de bu.
Eyvallah.
Abi bu çok sevdiğim bir atasözü bu arada.
Doğru. Neyin nerede olduğunu bil.
Şaşırmadık.
<laughs> Neyin nerede olduğunu bileceksin.
Tabii abi her zaman aklında olacak. Benim götüm arkamda. Irkçılığın raconu ne?
Kim başlasın konuşmaya? Halim hocam.
Ya ırkçılıkla alakalı benim ben öncelikle şunu söyle değilim.
Kesinlikle ırkçısın bu arada.
Olan sadece ırkların bir kere bilimsel olarak ırk diye bir şey de yok. Zaten önce onu söyleyeyim. O ırkçılık gibi ya %85 bütün DNA'lar aslında birbirinin aynısı.
Hepimiz kardeşiz mi? Irk diye bir şey olmadığı için ırkçılık da yapılmaz diyorsun. Bence ırkçılık yapılmalı. Yeri ve zamanında ama. Yani yerinde, zamanında ve <laughs> yerinde, zamanında ve orantılı olarak böyle fazla da bokunu çıkarmadan, abartmadan yapılabilir.
İslam yine şaşırtmadı.
Ya da Meksikalılıkla alakalı mesela ben çok yabancı komedyenlerden beyaz olmak, siyah olmak, Meksikalı olmak vesaire gibi bu stereotipler üzerinde diyorlar.
Hı hı, Latin.
Ya ama gerçekten bu adamların yanında olmaktan rahatsız olmak ırkçılık aslında. Bu konuları konuşmak ya da oğlum siz böylesiniz demek de çok ırkçı mı orası tartışılır.
Bu arada ben de bazen kendimi beyaz ırkçılığı yaparken bulabiliyorum.
Nasıl yani? Beyaz ırkçılığı.
Ya sen de illaki var ya beyaz ırkçılığına gözünü seveyim ya.
Beyaz ırkçılığı mesela Amerikalıların aptal olması.
Ben farklıyım. Hı. Bu ne biliyor musun? Ben farklı ve daha özel bir insan olduğum için popüler ırkçılıklardan ziyade daha niş ırkçılıklar yapıyorum demek bu.
Kendim özel ırkçılık buluyorum.
Beyaz ırkçılığı yapıyorum. Araplar mı? Yo. Kürtler mi? Ha, onların hakkında herhangi bir şey söylemeyeceğim. Ama bu beyaz Amerikalılar gerçekten çok rahatsız edici. Demek yani ben biraz ortamda farklıyım ve hadi bana bakın demenin farklı bir yöntemi.
Peki
Geçen gün
Bence.
Bartu'nun ırkçılık mı? Sen mağara adamı söylemleri.
Barçın'ın bize yaptı bence. Ne yapıyorsun ki sen bize?
<laughs> Hayır, bu mağara adamı söylemleri falan bunlar biraz ırkçılık gibi.
ben kimseye bir şey yapmıyorum.
Ama yerinde ve zamanında olduğu için de güzel.
Süleyman Soylu'ya göre de yokum zaten. O yüzden <laughs> hiçbir sorun yok. Mutluyum yani ben görünmez olmak güzel bir şey.
Bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'de ne söylemi var? Hani ırkçı söylemlerin komik olsa bile, ya ırkçılık yapmasan bile altında mimik oynamadığı gibi böyle veya ana avrat insanlar olduğu için ırkçı bir söylemde bulunduğun zaman direkt sövüyorlar ya. Türkiye'de onu hala otur ve zamanında güzeldir sözünü ya da bunun bir şaka olduğunu oturtan. O yüzden yapmayın ya. Yapmayın mı? Yapın ya da.
Yani ırkçılık bence deneyin ve görün.
Kıvamında, böyle tadında yapılsın.
Bakın ne oluyor yani <laughs> hani.
Tadında yapılırsa güzel.
Deneyin.
O kadar.
Ya işte mesela hani bundan bahsediyorum. Yani adam kurttan geldiğine inanıyorsa bırak inansın, anladın mı yani? Belli ki bu onunla alakalı bir şey. Seninle alakalı değil. Ya da başka bir şey. Ya aynısını bir Amerikalı için de söyleyebilirim. Ya da aynısını İngiliz için de söyleyebilirim. Hani o yüzden bilmiyorum.
O zaman tamam, konuyu kap. Raconunu kes.
Neden bıyıklarımıza bakarak konuştum bu son tiradını?
Irkçılık.
Abi çünkü görüyorum yani orada, anladın mı? Irkçılık yapmayın. Irk yoktur.
Yani benim bıyıklarım sana ben kurttan geliyorum mu diyor. <laughs>
Abi ırk yoktur diyen adamın bıyıkları uluyor.
Kurttan geliyorum, inanmıyorsan bıyıklarıma bak. Yani.
Uluyor.
Genel olarak Gelenekleri tabii ki de bizim büyüdüğümüze göre çok ters oluyor.
Yabancı olduğu için.
Ne gibi bir gelenek?
Yabancı demiyorum. Beni açmıyor diyorum.
Ama mesela çok yakın ve ortak kültürlere de bazen ırkçıyız. Mesela Yunanlılar gibi.
Asla değilim. Kesinlikle değilim mesela Yunanlara.
Komşudur, öperim, başıma koyarım.
Tabii tabii. Zaten aynı aslında daha güzelini yapıyorlarsa
Baklavayı da paylaşırım diyorsun.
O kadarını da paylaş.
gidelim o.
Kesinlikle katılıyorum bu arada.
Böyle böyle gelişir zaten.
Irkçılıkla alakalı söyleyeceğim şey şu. Yeri ve zamanında güzeldir. En başından beri bunu savunuyorum. Bir insana bir şeyi düzgün bir şekilde söylediğiniz anlamadı. Ona 3 doz ırkçılık yapın. 3 dozun sonunda gene anlamadı. 4. yapın. 5. de dövün onu. De tabii ki bir çözüm değil ama artık bir noktada insanların bunu anlaması gerekir diye. Irkçılık böyle her tipten insana yapılacak bir şey. Mesela tipini beğenmediğiniz birine bile ırkçılık yapın ama genel olarak sadece nasıl diyeyim böyle bazen düzeltmek istediğin konularda kıvamında böyle tadında yaparsan gerisi abartıya girer. Benden söyleyecek.
Evet.
Şimdi eliyle yemek yiyor.
Açıklamasıyla.
Ama İngilizler de mesela döneri veya balığı bile çatalıyla yiyor.
Evet. İkisine de ayrı ayrı yapacaksın, orta noktayı bulsunlar.
Tabii ikisi ya şöyle diyelim ona diye bir şey yoktur. Coğrafi olarak insanların coğrafi sebeplerden dolayı oluşturduğu fark vardır.
Kesinlikle.
Politik doğruculuğun racon nedir?
Ben politik doğruculuğa inanan bir insan değilim. Çok öfkeli bir giriş oldu farkındaysanız. <laughs> Ben dürüstlük severim.
Tamam.
Altta yatan neyse onu söyleyin kardeşim. Yani yok, öyle bir dünya yok yani. Bu politically correct bir hayat yok. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya düzeni yok. Öyle bir dünya biçimi yok. Olmasına gerek de yok.
Lafı evirip çevirip böyle şey yapmak mı?
Evet. Evet. Yani ben mesela alimle konuşur. O bana şeyi böyle katlanırken mesela atıyorum eğilip bükülüyor, işte kırılıyor. Söylerken bir şey. Hayır,
Ben Bartu'nun karşısındaki böyle <laughs> hareketlere girmiyorum. Oğlum millet beni domaltıyor zannet. Eğkiliyor, katlanıyor falan.
<laughs> Şekil giriyor.
Bir baktım rükû pozisyonunda falan.
hayır, şunu yani mesela hani sen o adamın zaten onun gözünün içine bakarken ne demek istediğini çok açıkça görüyorsun. Mesela işte diyor sizin diyor eşcinsel bireyler diyor, ben gözünde görüyorum adamın bu ibnenin de diyor işte bu şeyi ne diyor ya. Ben o adamın gözünde görüyorum zaten, anladın mı yani bana ne demek istediğini.
Ya içinden ağzından eşcinsel birey diye çıkıyor, gözünden bak bu ibneler ne yapıyor burada falan diye.
Yani aynen abi yani hani.
Ama bak politik <laughs> doğruculukla alakalı insanlar biraz da kendinden kendi bir fayda da güdüyor bence. Onur yürüyüşünde mesela
Hı hı.
Pride kardeşim bak.
hilal bıyıklı adamlar var.
<laughs>
İnsanlar basın açıklaması yapıyor işte kişilik hak ve özgürlüklerinden bilmem nelerden bahsediyor. Hilal bıyıklı bir abi katılmış şey diyor. Alan memnun veren memnun falan gibi açıklamalar yapıyor böyle. Oğlum senin orada bir yerin yok.
Mesela o abinin bir şey söyleyeyim mi?
Tamam oğlum ya.
Ama bak o adam politik doğrucu değil, dümdüz.
Öpüyorum ve başıma koyuyorum o adamı.
Dümdüz
Tamam bak.
Öpüyorum ve başıma koyuyorum.
söylemiş adam bak.
O kadar haklısın ki abi. Çok haklısın. Bence zaten herkes de senin yolundan devam etsin. Çünkü sen
Baş koymuş. <laughs> O yoldan bahsediyorsun değil mi?
inandığın şey
<laughs> Ülkücü dedim ya abi, hilal bıyıklı dedim. O yoldan bahsediyorsun yani.
Ha ben Hilal'i yani sadece öyle bir bıyık olarak.
Hilal <laughs> tamam abi.
Ya bilmiyorum, bana çok saçma geliyor yani.
Ama mesela şeyleri de görüyorum şimdi. Bunun hakikaten önü artık alınamıyor. İnsanların zamanı vakti değerli, tamam mı?
Tabii canım.
Bazı insanlar var. Bu konularla alakalı artık açıklama yapmak zorunda kalıyor. İngiltere'nin başbakanı geçen de kendini köpek olarak tanımlayanlar varmış. Böyle şeyler yapmayın gibi bir açıklama yaptı. Yani oğlum bu adamın sen vaktini bu işlerle niye alıyorsun ama?
Bu adamın vaktini o işe ayırması da saçma zaten.
Mesela bak ben şu an Federal'in de çok seveceği bir anekdotla anlatacağım. Önemli olan niyettir arkadaşlar. Yanlış mıyım?
Ama politik doğrucuların niyetini sadece gözlerine bakarak anlıyorsun işte. Söylediklerinden değil. Sıkıntı o.
Bence eylemleri de çok yeterli ve açıklayıcı olabiliyor yani.
Ya mesela şöyle sen dedin ya alimin gözleri...
Mesela hani eşcinsel birey deyip hani onu bıçaklıyorsa hani burada bir sorun vardır, hani anlatabiliyor muyum?
Eşcinsel birey.
Yani hani
Evet bıçakladım. Bıçakladım ama eşcinsel bir birey diyerek bıçakladım.
ya şimdi mesela politik doğruculuğa göre bu adam haklı mı yani hani yani
Ya da şey
<laughs> hani bu böyle bir şey değil bence yani. Hani ibne deyip öldürmesin yani, bence
röportaj yapıyorlar.
Olayı yumuşatıyor böyle, daha yumuşak.
daha iyi yani.
Röportaj yapıyorlar. Neden öldürdünüz? İpneydi efendim. Abi politik yalnız bak insanlar rahatsız oldu. Eşcinsel bir bireydi. O zaman neden abi hırsızlık mı yaptı? Evet falan. <laughs> Bir noktaya doğru evriliyor yani.
Ama bu şey de olabilir şimdi.
Aslında evet o noktada içinden ne geliyorsa onu söyle de kim hangi
Bazı insanlar
Ya abi eylemleri aynen abi, kesinlikle düşmanını
safta hangi tarafta onu bilelim.
ama şöyle burada ama politik doğrucuların bazılarına da birazcık hak veriyorum.
tanı ya.
Çünkü mesela bu insan sana düz yani dimdik bir şekilde ipne derse
Dimdik bir şekilde ibne derse hoşuna gidebilir. <laughs>
hayır, karşıdaki insanın kırılabileceğini düşünüyor. Ya da kendisi hani ulan acaba yanlış bir şey mi söylemiş? Hani şey gibi böyle kibar olduğunu zannedip bayan diyenler var ya. Onlar gibi yani bu adam da mesela kırmak istemiyor o yüzden.
Mesela ben o insana kızmam.
Ama işte onu anlayabiliyor musun?
Evet abi, bence anlaşılabilir bir şey bu. Bu kadar da zor.
Hani eşcinsel birey derken böyle zorlanıyor çünkü içinden ipne diyor ama onu seni de kırmak istemiyor, yumuşak söylüyor falan gibi.
Ama bak anladım ben Bartu'nun dediğini. Bayan diyor ama o gerçekten kibar olmaya çalıştığı için
Ya kibarlığını anlıyorsun.
Saygıdan söylüyor aynen.
saygıdan söylüyor. Ama Bartu'nun burada söylediği kadın derken içten içe ya da işte amına kodum karısı
Kesinlikle abi. Mesela
Ya da
diyor ve
alim gibi
şey gibi böyle.
içinde herhangi bir şekilde yok yani.
insanlardan uzak durun abi.
Şey gibi böyle eşcinsel birey.
Geçen mesela 3 defa Federer'in arabasına çarpmışlar.
<laughs> Böyle hafiften gülümsemeyle.
<laughs> Üçü de kadındı diyor mesela ama ben görüyorum onun <laughs> gözlerinden.
Ya mesela abi anladın mı? Anladın mı yani?
Abi bak burada
Sen o zaman ne anladın ben o işten yani, hani anladın mı?
ama bak burada çok haklıyım ben, tamam mı? O kadını ben yumuşatarak söyledim ama içimde kopan fırtınaları alim biliyor. Sayın kadın sürücülere buradan seslenmek istiyorum bu vesileyle.
Seslenemezsin abi. Hayır öyle bir şey yok.
Abi seslenmek istiyorum. Abi
Öyle
Hayır ya, adam şu an senin verdiğin örneği gerçekleşti bak.
istatistik olarak böyle bir şey var. Ben kendi... Evet canım.
Sayın kadını sürücülerdeki onu şu an o oyunu vermiyor mu?
Senin... Evet. Sinirliyim şu an.
konuş.
Oyun değil bak. Gerçekten içimde bu öfke var yani. Çünkü hani bir kaç senedir araba kullanıyorum ben. Bir tane erkek şahıs. <laughs> Nasıl erkek birey bana çarpmadı tamam mı?
Çok güzel örnek dedik. <laughs> Ama bak aynı hafta içerisinde duran trafikte ya 4 şeritli trafik duruyoruz, tamam mı? Hani böyle milim milim böyle gidip duruyoruz. Nasıl arkadan vurabilirsiniz 3 defa? Üçü de artık farklı hanımefendiler, farklı kadınlar. Üçü de 3 defa nasıl vurdunuz duran trafikte? Bunu sorguluyorum.
Aynı kadın vursa peki evlenir miydin?
Hayır oğlum, o artık o...
Benim peşimde falan. Belli ki bu kadar istiyor falan diye.
Hayır, bu artık şeye girer yani, kasta girer. O olay daha da çirkinleşir. Artık kadın demekten bile vazgeçebilirim.
Peki bir kadın.
Valla ben kadınların erkeklere vurmasının erkeklerin hiçbir zaman hoşuna gitmediğini zaten strafona olan <laughs> talepsizlikten biliyorum yani.
<laughs> Satış düşüklüğünden.
Hani anlatabiliyor musunuz yani? Hani zaten hoşlanmıyorsunuz. Hani o yüzden <laughs> bununla ilgili yani bu bilinen bir şey.
Hayır, bir erkek bana vursa hoşuma mı gidecekti yani arabayla?
Ya belli ki yani açıklaman oraya gidiyor yani, bilmiyorum.
O olay
Bilmiyorum.
Zaten evet üzüntüsüyle başladı. Bir erkek şahıs.
O artık
Yıllardır araba kullanıyorum.
<laughs> keşke.
Bir erkek şahıs bugüne kadar bana
bana vurmadı.
Ulan.
arkadan vurmadı, artık yeter.
Yani hani benim bununla ilgili zaten sana artık bu saatten sonra söyleyebileceğim bir şey yok. O artık senin kendi özgürlük alanın, kendi...
Bunu söyledikten sonra şimdi tanıyan birileri çıkar. Arkadan bir de bilerek isteyerek çarpar var ya. Yapmayın öyle şeyler. Çarpmayın duran trafikte. Hadi seyir halinde olabilir böyle kazalar da. Kadın sürücülere.
Yani diyor ki beni yürürken düzün diyor. <laughs> Dururken değil diyor.
Bir de bu çok kutsallaştırılan politik doğruculukta bazı kavramlar var. Yani bazı ne bileyim işte genel olarak hayvanlarla alakalı kötü bir şey söyleyemezsin, çok dikkat etmen lazım.
<laughs> Ne gibi?
Doğayla alakalı çok dikkat etmen lazım.
İnsanları biraz da zorluyorlar bunu ama işte. Yani böyle dersen kötü olur diye.
Mesela bir örnek verir misin?
Köpeğe köpek demek bile bazı insanları rahatsız ediyor
Evet abi, bu
Evet.
mesela.
gerçek çok enteresan.
Bu da abartı değil mi? Ben şimdi köpeğe ne diyeceğimi düşüneceğim 2 saat. Bir şey açıklayacağım böyle. 2 saat düşünüyorum buna ne desem acaba diye.
Hı, onun bir adı var işte, ne bileyim minik patili dostumuz.
Ne bileyim adı ne oğlum?
Sevgi ve içtenlik, niyet neyse onu gösterir.
Ki ya.
Ya bunu bu kadar aslında
Neyse onu gösterin derken dümdüz söylesinler mi?
Abi şekilciliğin
İpne diye.
bir şekilde bu insanlar da ittirildi yani buraya, anladın
hiçbir yerde hiçbir zaman lüzumu yok ya.
Evet evet.
mı? Onu öyle yapmayacaksın, böyle yapacaksın.
Onu öyle demeyeceksin.
Onun doğrusu bu, yanlışı bu falan diye. Artık herkes karman çorman ya. Bir anda durup dururken böyle şey görüyorum.
Evet abi.
Abdülhamit İbneymiş falan diye. Hiç alakasız.
Abi benim bu hayatta mesela en sinir olduğum şey ne biliyor musun?
Bununla ilgili çok
Gelip mesela bir insanın böyle hemen canlandırıyorum. Mikrofonumu şöyle uzat eline. Sana ne diye hitap etmemi istersin?
<laughs> Alim ben. Anladım.
Anladın mı? Yani hani
Bu şeyi diyorsun. Pronounsları.
evet.
He, she, he, she, him, they, them.
Ya da yani hani ne diyeyim yani hani ne diyeyim? Yani bilmiyorum, iguana bile diyebilirsin. Ne dediğine bakıyorum genelde. Yani hani adım var.
cümlenin devamı önemli.
Belki ilgilenirsen. Bir de Türkçe o kadar güzel bir dil ki o diyebiliyorsun.
Evet, garip bir durum.
Yani cinsiyetsiz bir dil gerçekten.
Cinsiyetsiz, evet.
Ama o deyince de işte laf oluyor. Mesela o dediğin zaman ben o muyum? Bu dediğin zaman ben bu muyum gibi böyle. Ya çok abartıyorlar işte.
Abi geçen gün bir video gördüm, çok güzeldi. Milletvekillerinden biri bana adam diyemezsiniz diyor.
Ha gördün <laughs> ne diyelim ya, ne dedik diyor adam. Gördüm onu ya.
Ben milletvekiliyim, bana adam diyemezsiniz diyor. Ve grubunu gördüm sonra. Çok haklı. Ben de ona adam demem mesela. <laughs> Hani anlatabiliyor muyum?
Çok erkeğin bulunduğu bir gün bir ortamda ya beyler dedim böyle, tamam mı? Sonra kıdem olarak kendisi daha üstte olan bir kişi toplumsal sebeplerden dolayı ya statü olarak daha üstte olan, saygı duyulan bir kişi benden.
Statü olarak.
Kardeşim burası kerhane mi ne beyleri dedi. Ne alakası var ama? <laughs>
Mesela yani hani
Oğlum insan ne diyeceğini şaşırıyor bak. Hani bu
Ne diye beyler de ne diyelim.
bir tane video var ya hani.
<laughs> Burada 10 tane adamız. Arkadaşlar da diyebilirdim. Abi o an beyler dedim yani bir anda.
yani ayrıca pardon da senin statünü sikeyim ben. Senin bir statün yok. Sen olduğunu sanıyorsun. Kim diyeyim de o?
Senin bir kocan yok gibi bir şey mi bu?
Gibi bir şey, evet.
<laughs> Senin karın yok mu? <laughs> Neydi?
<laughs> Aynen. Senin statün yok.
Senin kocanın evi yok.
Senin kocanın
Beni
Evi yok.
nesi yok?
çıldırtmak mı istiyorsun sen?
Ne senin kocanın evi yok.
Beni çıldırtmak mı istiyorsun?
Bak burada işte şey oluyor abi. Çok karışıyor ortalık işte. İnsanlar ne diyeceğini şaşırıyor, ne yapacağını şaşırıyor. Hatta bununla ilgili bir şey var. Ses kaydı var. Şimdi burada ne doğru ne yanlış bilmiyorum ama ses kaydında bir tane beyefendi, bir tane hanımefendinin Kadınlar Günü'nü kutlamaya çalışıyor. Biliyorsunuz o ses kaydını. Karılar günün kutlu olsun karı bayanı gibi böyle bir.
<laughs>
Müthiş.
Abi çünkü ne diyeceğini bilmiyor, adam da
Galiba yani.
Müthiş.
bilmiyor.
Müthiş.
Onun gibi yani ne diyeceğimizi bilmiyoruz bazen ama niyet önemli diyoruz burada da. O zaman
Yani bir de yani şöyle bir şey, yani unvanlarınızdan kurtulun, rütbelerinizden arının. Yoksa hayat sizin için zor olur. Hiç kimse sizden aşağılık değil ama siz o unvanların arkasına sığındıkça gitgide aşağılıklaşıyorsunuz. Haberiniz olsun.
Çok, çok olan var ya, tüylerim diken diken oldu ha.
Bartu'nun şu an tek
Herhalde lan.
Ananı
bir
Aa.
sikeyim.
tesbihi eksik var ya bak.
Şu an ya masaya şöyle vurup programı kapat. Daha fazla konuşmayalım.
Und kleinen <laughs>
Abi bak
Kötü bir final. Yine kötü bir final bana ait.
izlediğin konulu filmlerden duyduğun. <laughs> Ha,
Ben Hitler taklidi yapmak istemiştim.
Konulu filmde adam Hitler kılığına girmiş.
bende de var bir iki, ben de biliyorum. İhtas spesifik o da şey ama o benim hemşireydi o.
Abi yani mesela ben atıyorum Alim'le bir şey konuşacağım. Alim Bey nasılsınız dediğimde bir sürü konunun aslında konuşulmasını engelliyorum orada. Anlatabildim mi demek istediğimi?
Araya mesafe koyuyorsun değil mi?
Anladım evet, çünkü ben senin koyduğun bu mesafeden dolayı bir şey söyleyeceksem de ona iki kere düşüneceğim artık gibi bir şey bu.
Ve mesela bu benim belki de kişisel gelişimimi etkileyebilir bu yolda.
Evet. Alimi olduğu gibi tanımaktansa
Bu arada ben kişisel gelişimine bayağı katkı sağlayabilecek bir kapasiteye sahibim.
Kesinlikle buna çok inanıyorum. Özellikle şu son zamanda arkeologlarla çalışıyoruz. Yani Alim'in beni geliştirebileceğine o kadar inanıyorum ve içtenlikle bunu söylüyorum ki.
Geliştirin bu arada.
Geliştirir abi. Cahil adam iyi sevişir derler.
<laughs> o zaman neden yalnızız?
Ne o hem cahil hem fakir bir de.
O içgüdüyle altta gelen o.
<laughs>
Kendini zengin hissetme arzusu, kendini zeki hissetme arzusu, hayvansal dürtüler.
Politik doğruculukla alakalı içten olalım. Çok fazla kavramlara boğulmayalım.
Boğulmayalım. Sevgi esastır.
Sevgi esastır.
Önemli olan da niyet.
Love is love.
Ve niyet.
Hashtag.
Love is love.
Falan.
Merak ettiğiniz şeyler varsa
Arkadaşlar bu videoyu izlediyseniz eğer sonuna kadar ve buraya geldiyseniz siz erdiniz.
Bu bir daha bir daha bir daha bir daha. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Bir daha bir daha.
açan kapatır olsun. Ben açtım, ben kapatayım.
<laughs> Tamam hadi kapat.
Arkadaşlar konuyla alakalı sizin de görüş ve önerilerinizi muhakkak bekleriz yorumlara. Onları da okuruz. Kesmemizi istediğiniz, konuşmamızı istediğinizde raconlar varsa spesifik olarak bunları da muhakkak belirtin. Spesifik dedim diye bana öyle <laughs> hain bakma. Ben böyle şeyleri cümle içinde defaatle kullanırım.
Defaatle.
Hesabı.
Arz ederiz.